Ne? Kuyruğu mu yok? Nasıl olur? Aa, kuyruğu. Ama insanların kuyruğu olmaz ki zaten.
Doğru aslında, Baytibe'nin de kuyruğu yok.
Doğru doğru, onun da yok.
Baytibe demişken bugün Baytibe gelecekti Minüs.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Bu durumdan kurtulmanız için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım, biliyorsunuz değil mi?
Evet biliyorum, çok teşekkür ederim. Eğer yardıma ihtiyacımız olursa size danışırız.
Bilir miyim?
Sor bakalım.
İnsan olmadan önce kedi olduğunu söylüyorlar. Bu doğru mu?
Evet doğru.
E vay canına, haberler doğruymuş. Peki, peki bir şey daha sorabilir miyim?
Onu da sor bakalım.
Miyav, miyav miyav şarkısını biliyor musun?
Miyav miyav.
Miyav miyav.
Tabii ki biliyorum. Ne saçma soru bu arkadaşlar.
Madem biliyorsun, hep birlikte söyler miyiz?
Şu anda mı?
Evet evet.
Ama iyi de sen bir köpeksin. Miyav miyav şarkısını nereden biliyorsun?
<laughs> Yabancı dil biliyorum da ondan. Ay, Pardon.
Yabancı dil.
<laughs> Şaka şaka ya. <laughs> Benim tüm hayvanlarla aram iyidir de o yüzden.
Ay bu benim en sevdiğim şarkı. Ne olur söyleyip dans edelim.
Ay, benim de benim de. Arkadaşlar bu bütün kedilerin en çok sevdiği şarkı. Eskiden ben de bir kedi olduğuma göre neden olmasın? Hadi bakalım.
Miyav miyav.
Herkes yerini alsın. O zaman müzik başlasın.